Gelmiş bakın. İlk defa görüyorum. Yani bu ne mesela? Bir dakika. Aa, bu ne? Tren üstüne biniyoruz. Oyuna böyle harita gelmiş arkadaşlar. İnersek ne oluyor? Yo, her türlü gidiyor. Allah, katil geliyor. Eyvah. Oyun Allah. Allah belanı versin seni. Ya kurtaracak kimse yok mu ya? Biraz ötelere doğru. Aha, kurtar. Bak bu küçük iyi kurtar. Hayır ya. Ben peşime düştü katil. Bu ne? Burası nereye ya? Değişik yerler gelmiş. Yani. Oğlum bura çok, bura çok güzel. Bu ne? Bir şey var mı buradan? Yok. Eyvah. Eyvah. Buraya geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Gelmedi. Şu saati iyi para ediyor diye hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar ben de oyuna tekrar başladım. Yani bir yıldır oynamıyorum. Roblox kapandığı için. Şunu geçelim. Aa, altın pusula bak, bu para ediyordu. Şurada ekranı şöyle. Çok kasıyor ya. Biraz birilerini kurtaralım. Kurtaralım. Eyvah, katil beni görmedi. Yavaş yavaş. Bismillah. Beni görmesin. Şuradan geçelim. <gasps> Eyvah, beni gördü. Sonra buradan geçelim. Hep zaten tren vardı. Nerede? Acaba kapıyı mı açıyor? Yani, tam bilmiyorum da. Hmm. Allah, katil. Bir kırmızı ses gelince her türlü katil oluyor. Hmm, burada yerler varmış. Atlayalım şuradan. Eyvah, beni gördü. Bu sefer kesin öldü. Arkadaşımızı kurtaralım, kurtaralım. Bırakalım şunu. Kurtardık. Şuradan kaçalım.
Şuradan geçelim. İnternet değil de kasıyor çok. Hmm. Bura neresi ya? Şunu alalım. Aa, kupa inşallah kupa yer kalmıştır. Tamam, varmış kupa yer. Çıkıyor mu buranın? Yok. Çok az kaldı arkadaşlar. Bu turu kazanalım. Aa, bu ne? Ha, bu ne? İnsan mı bu? Ha, insanmış. Hayır ya, ayaklı çanta dolu. Bir tane bir şey atalım. En ucuz hangisi? Bunu atalım. Tamam. Tamam. Oyuna dön. Tamam, buradan nasıl çıkıyoruz ya? Bu nasıl bir şeymiş? Bu nasıl bir şey ya? Oyun açıldı ama ben buradan hala çıkamıyorum. Geçelim. Allah'tan yakındaymış. Tamam. Sonunda. Arkadaşlar ikinci videoda bu kadardı. Görüşürüz.